Merhaba, ben Yalçın Öztürk. Almanya'dan geliyorum. Kazım Bey'le saçımı ektirdim. 2016'nın Ocak ayındaydı. Yani bundan 3 seneye geçkin oluyor. 3 sene öncesinde. Ve bu sene İstanbul'da burun ameliyatı için ünlü bir kliniğe gittim. Ve orada saçımın ekildiğini gördüler. Sordular nerede yaptırdım. Ben dedim Kayseri'de yaptırdım ve inanamadılar. Gerçekten inanamadılar. Bunu bana tekrar tekrar sordular. Ben dedim de evet, Kayseri'de yaptırdım dedim. Roza Saç Ekim Merkezi'nde. Ve bu yüzden de onlar tebrik ettiler Kazım Bey'i gerçekten. Ben de o yüzden bu videoyu yapmak istedim. Kendisiyle görüştüm. İşini çok iyi yaptığını ve şu an Kayseri'deyim yanında. Bana PRP yapmamı tavsiye etti. Onu da yaptırdım. Onu da düzenli şekilde yaptıracağım her izine geldiğimde. Ve saçlarım da göründüğü gibi ben size biraz göstereyim. Bakın ben de berberden geldim. Jöle de sürdüğü halde bakın. Yani benim saçlarım şuraya kadar yoktu. Gerçekten yoktu. Ben iş adamıyım, yani ticaretle uğraşıyorum ve görüntü çok önemli bu konuda. Müşteriler açısından. Yapmanızı tavsiye ederim. Yani fazla bir zaman aşımı da sürmüyor. Ve kendime özgüvenim de geldi. Gerçekten çok araştırdım ve Kazım Bey'i güvenerekten yaptırdım bu işi. Tavsiye ederim kesinlikle. Bana ulaşmak isterseniz yardımcı da olurum tabii ki. Bilgi de verebilirim. Ve başkaları gibi Kazım Bey gerçekten yok şu ilaçları kullan, yok şu şampuanı kullan. Kesinlikle bana dediği şekilde uydum ve çok basit sistemler, masrafsız sistemler ve şu anki durum. Dediğim gibi de İstanbul'daki o ünlü hastane, ünlü cerrah da inanamadı gerçekten bunu Kayseri gibi bir yerde yaptırdığıma. Demek ki Kayseri'de böyle işler çıkıyor yani. Kazım Bey'i tekrardan tebrik ediyorum. İyi günler.